Kha'Zix oynayamıyorum kanka. Kha'Zix'im iyi değil benim. Ben Assassin char'ları çok beceremiyorum arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Böyle işlevsel tank char'ları daha iyi oynuyorum. Sebebi malum da sebebini dile getirmeyelim şimdi. Aslında Rek'Sai da bufflandı ama çok bir buff değil gibi. Bilemedim ya. Sıkılmayacaksanız aslında Ivern oynamak istiyorum arkadaşlar. Bir tane şans verelim Ivern'a. Bir tane şans verebiliriz buraya. C X T üç lira atıp kaptan bir espri patlatır mısın demiş. Bitti kanka bizim espriler ya. Espriler bitti. Sonra alay konusu oluyor zaten. Her yerde ifşalarımız çıktı. Videolar çıktıktan sonra kanka izleyici sayımız düştü ya. Espri falan yok bundan sonra. İnsanlar izlemeyi bıraktı bizi. Şimdiki oyunu bir analiz edelim. Kankalar bir analiz yapacağız şimdi. Red Smite mi mavi Smite mi? Öncelikle Red Smite'ımızı alalım bir. Late game'i kazanıyoruz gibi bence. Vayne Akali'miz var. Qiyana bana sıkıntı. Yılan diş aldığı zaman direkt tek atıyor. Bizim kalkanı mahvediyor da. Kanka bana yardım yok. Ben Ivern oynuyorum.
Ha doğru.
Go lane.
Tamam. Bir şeye ilgileniyordum ya.
Hmm, bizim Akali Türkmüş. Top lane oynarsan tilt oluyor demiş. Tamam kanka, aklımızda bulunsun. Aa, bu çocuk şeyden bak. Yo, bunların manası yok. E bunun da canı yok. Allah Allah. Nereden başladı acaba çocuk? Karşı red'e gitmeyeceğim ya. Red'den başlamış galiba. Hadi yapalım. Sıkıntı yok.
Araya. Neyse.
Ne oldu kanka botta? Gelirim oraya az.
Kanka Draven dümdirekt üstüne koştu. Bizim çocuğun.
Summoner'ları ne kanka adamların?
Cleanse yok ya çocuğun.
Koşayım kanka o zaman. Çıkıyorlar mı?
Sadece.
Çıkacaklar değil mi?
Çıkacak çıkacak. Ama Draven aslında bir oyun oynarım da.
Belki bir tane daha, sanki bir tane daha pushlamak istiyor gibi geldi bana.
Ah.
Geliyorum kanka ben.
Geliyorsun değil mi?
Evet ama sen, senin canın çok az.
Flashlayacağım bak.
Tamam, sana shield atacağım kanka. Sana shield atacağım.
Aynen aynen.
Flashlayabilirsin.
Gel. Attın şimdi.
Ama ö, ö.
Ölmem ölmem ölmem. Aa öldüm niye öldüm ben?
Olsun olsun kanka, olsun anti.
Bir an öldüm galiba.
Olsun anti kanka.
Bird. Her türlü Bird. Geldin galiba, girdim.
Ben deneyelim kanka. Aa, geldim ama şey.
Erken miymişsin? Çok güzelsin. Ölmeyeceğim.
Ama Vayne kanka niye vurmuyor? Hiç yani.
Kanka o çocuk. Aa yana geldi.
Pek vurmuyor gibi kanka bizim eleman. Geri kaçtı. Niye geri kaçtı ki?
<laughs> Nereye geliyor?
Değil oraya.
Kanka çocuk şey ya. Allah.
Sanki Galio'yu keserdik ya. Neyse önemli değil, zaten şey gelmiş. Yana gelmiş.
Akali'ye shield attım, keser bunları. Kesebiliyor olması lazım bu arada by the way. Kanka ultin yok mu? Ha? Bu tane daha shield. Aha o da patladı. Evet, kötü değil. Kötü değil. Ee, nasıl yapalım kanka? Ward'ları var mı burada? Go go. Helal kanka. Devam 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 kanka.
Bir de vuracak ki bu ya.
Devam.
Galio vuran, Galio vuran. Ah.
Ha tamam, flash'ını aldık Ward. Oo, oo onu yeme.
Aa çok güzel lan.
Kanka çok da güzel değil, kaç. Çok güzel değil kanka.
Şuna sisi attım ben. Qiyana da geldi.
Hmm, bir tık mid diff oldu burası.
İşte Akali'nin bir de aynen. Helal lan sana.
Güzel haber. Tabii güzel haber. Ben bir de kanka sana şimdi top lane'den skor sesi gelecek sana. Hazır ol.
Bekliyorum.
Hazır ol kankacığım.
Dost attı.
Ulti atmıyor Sion ısrarla. Ultisi yok mu acaba? Ha.
Geldi.
Mantıklı. Flash'a bekletmiş.
Şeyin deli geldi. Delinin flash'ı
Mantıklı. Bunu da keseriz bu arada, biliyor musun?
var mı bilmiyorum.
Kanka biz bunu da kestik.
Evet. Oo bak şu an işte güzel oldu.
Güzel. Şimdi kanka işlerin rengi değişti işte.
Görüyor galiba ya o seni.
Bence görmüyor kanka ya. Alacağım ben bunu bunu.
Aynen yapalım. Yetişirsem eğer dive atabiliriz oraya. Yetiş.
Hı.
Neyse. Burayı da keseriz ha.
Deli geldi. Keseriz keseriz.
Qiyana geliyor ama.
Benim şey Daisy bitti ama. Kanka Qiyana bana direkt tek atıyor ya. Böyle bir Q attım ona kanka.
Öldü bu, öldü öldü.
Shield'layacağım ben seni full.
Öldü.
Çok güzelsin. Tamam güzel. En başından beri burada oynayacaktım ben ya. Hata yaptık. Deli dive'a geliyor kanka buraya. Akali'nin gelmesi lazım. Ben bir Blue'yu smite'layayım geleceğim. Akali'ye Blue verelim, oynarız buraya belki de. Çocuğu yalnız bıraktım ya. Hata yaptık galiba ama.
Ama o çocuk orada beklemesi lazım. Çıkardı oradan.
Aha.
Çok güzel.
Kuduruk peşimde kanka. Kuduruk peşimde kanka, kuduruk.
Çok güzel kanka. O da öldü.
Güzel. Kanka çocuğu şeye yolladım ya. Pazara iki tane kilo domates almaya yolladık. Geliyorum shield atmaya.
Gördüm.
Çok güzelsin. Güzel güzel, kötü değil.
Flash'ım var da bilerek atmadım ya. Ölümden bir şey değiştirmeyecek.
Evet, güzel güzel. Pazardan iki kilo domates alsın gelsin yani deli. Bence.
Kanka şu çocuğu kestiğimizden karşı damage yok. Ah? Ne yapıyor bu?
Evet evet. Geliyorum kanka, geliyorum.
Verdim sana shield'ı.
Slow yiyecek bu.
Hı hı. Aa, aldım kanka onu.
Atmadım güzel.
Aldım onu.
Tamam öldü öldü. Ne yapıyor ya bu?
İnşallah. İnşallah diyelim. Ee, Sion'un R'si geldi aslında.
Ultisi yok mu şu an? Geldi geldi.
Oha. Olsun, anti anti.
Allah. Onu tuttursa zaten.
Anti diyelim. Burası bir tık riskli olabilir ama ya.
Neyse.
Benim hoşuma gitmedi burası. Akali lazım bize. Ben
Buraya pushlarsak oyn oynayabilir miyiz bilmiyorum.
kanka ben tek yiyeceğim burada ya.
Bot lane de geliyor herhalde. Koşmaya çalışıyorum kanka. Sion ölmez kolay kolay.
Bir troll ama şu an okey gibi. Aa, Akali oynasaydın kanka keşke. Akali'miz oynayamadı kanka burayı. Oynasa shieldlayacağım çocuğu ama oynamıyor. Ah, yakalayamadım.
Akali çok safe oynuyor ya.
Bir şey değil mi? Çok daha iyi olabilirdi burası bu arada bence.
Evet evet. Çocuk çok safe oynuyor. Şunu alalım.
Adamlar taptı, alalım bunu ya. Şu kuleyi almaya çalışırsa ona bakabiliriz.
Vayne
Bak trollüyor bu, gel. Keselim kanka şunu.
şu an bizim bot lane'imiz öldü.
Sen de keseriz ha bu arada. İkimiz de keseriz.
Aynen.
Ben saldım Daisy'yi önden. Tamam, buradan kaçarsa Akali keser onu. Sana verdim kanka shield'ı.
Sen al ya kill'i. Neyse.
Hmm. Aslında Morello da lazım ya. Morello parçası. Geliyorum oraya. Geliyorum kanka.
Baitleyeceğim.
Seni kurtarabilir miyim bilmiyorum ama.
Pek baitleyememişim. Oynayabiliriz. Oyna, oynasın oraya. Şey de geldi. Bizim çocuk da geldi.
Kanka Akali'miz korkak olmasa oynayacağız zaten de yani. Çocuk korkmakta haklıymış.
Yok kanka bizim Vayne ya. Çocuk berbat kanka.
Hmm. Beni keser mi acaba bu ya?
İşaret benim.
Beni kesti kanka bu. O zaman F F verelim oyunu. Draven tek atıyor ya.
Allah basarım.
Aa, Sion'a gidiyorlar kanka galiba. Ya Sion'a gidiyorlar ya Baron gidiyorlar. Baron gidiyorlar. Ne yapalım?
Baron alırlar ya. Aynen.
Vayne'imiz yok ama.
Gideceğiz ya oraya savaşacağız. Onu verirsek tamamen patlıyoruz.
Bence de savaşmamız lazım. Bizim çocuk ölmüş yolda ya.
Bizim Vayne hemen öldü hızlıca. Oo çok güzelsin. Draven öldü. Bu da öldü. E, bu da öldü.
Yok mu Baron'umuz kanka? Var mı hasarımız, Baron hasarımız?
Ben Vayne öldü ama bence Baron'a
Qiyana R attıysa alırız bu arada. Vayne nasıl öldü görmedik biz ya. Alalım kanka, biz bir şey olmaz.
base gidiyor ya, bence yapmayalım.
Bir şey gitmez ya base. Gider mi? Tamam bırakalım hadi. Vayne ölmesi hasarımız yok zaten Baron'a. Bırak bırak kanka bırak.
Hayır alamayız.
Yani öyle hatırlıyorum.
Aa, ben ayvayı yedim kanka ya.
Allah.
Ben trollü koydum galiba.
Koşmaya çalışıyoruz. Çok güzelsin.
Hmm, ben trolledim kanka. Aha yaşıyorum.
Trollemedin galiba.
Yaşıyorum kanka. Shield atabilsem keşke birine ya.
Allah.
Akali'ye vereyim shield'ı.
Hadi oğlum Vayne oyna şuraya ya. Bir şey söyleyeyim mi? Kazandık galiba oyunu.
Ana oyunu kazandık kanka.
Nash.
Şey nerede? Qiyana nerede?
Qiyana aynen. O tehlikeli. Sen çok low'sun.
Kanka ben şuna bir smite atamıyorum.
Allah geldi.
Geldi kanka, kesti beni ya. Tüh. Beklemiş orada. Hiç görmedim ben Qiyana. Aa, Theon'u kesemez ki.
Ha?
İyi oldu.
Trolledi.
Güzel güzel. Onu da kessinler, oyun bitsin.
E at.
Aa, Vayne niye yattı lan? Dönüp kesmesin onu.
Ölecek bak iyi.
Oh güzel. Kanka bir şey diyeyim mi? Baron'u alabilirler hala ya Akali'nin T P'siyle.
Atakan. Aa ölmedi lan. Onu al alabilir, alabilirler, alabilirler.
Ama yok yani, deli doğdu. Don't, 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 don't.
Artık alamazlar.
No smite. Almayın almayın kanka, ne yapayım?
Gel shield.
Kanka Darius buraya giriyor da.
Bize Sion lazım.
Acaba bunu da bırakıp Baron mu force'lasak ya? Kanka gelsene Baron force'layalım. Yapacak bir şey yok gibi ya.
Deneyelim.
Şeyi kaybettik. Vision'ı kaybettik oradaki. Aha.
Aa, Sion tattı.
Shield attım ben Sion'a. Güzel vurdu.
Yap oğlum bir şey. Şunu tekleyelim.
Geliyorum.
Burstleyelim bunu.
Verdim Akali'ye shield'ı. Bayağı vurması lazım Akali'nin şu an.
Burstleyebiliyorsak.
Çok güzel. Vayne'i shield'ladım.
Kanka ben şunu bir Tamam ya.
O Akali uçuyor kanka.
Bakın Zhonya.
Ben Akali'ye shield atacağım. Atamadım. Hmm.
Nash kanka ya. Nash Nash gel.
Bir dakika dur. Ah be kankam. Ölmeseydin keşke.
Yapmayın ama ya onu.
Daha niye devam etti ki? Hala alır mıyız ya?
Alırız ya gel Nash.
Ejder mi alsak acaba?
Alırız alırız. Neyse gel Dragon'a gidelim. Ya da Baron gel ya boşver.
Go kanka ya go. Oğlum dive'ı niye attılar ki ya?
Go.
Akali'ye de shield atamadım. Benim hatam ama o. Şuradan shieldlamam lazımdı arkadaşlar. Buradan seçmem lazımdı. Fight'ın içinde seçemedim. Kanka Nidalee doğdu yine, trollüyoruz abi biz. Ben sana söyleyeyim.
Bence de.
Trollüyoruz gibi yine. Buna dönmemiz lazım. İyice yine aldık Bird.
Umarım ölmez ya bizim çocuk. Onu kesersiniz bu arada.
Kanka niye vurmuyorsun adama?
Ah bayağı worth ya.
What the fuck? Vurmadı çocuğa.
Ha bizim T P geldi Akali'den.
Kale geldi de. Niye vurmadı ki? Çok heyecanlı oyun ya.
Dragon gitti ya bir de.
Ejderi verdik ama yapacak bir şey yok ona.
T P attı.
Şimdi istiyor Baron'u.
Bu nasıl bir oyun kanka ya? Biz ne oynuyoruz ki?
Oyun var ya bildiğin cehennem ya. Yani asla oyunun içinden çıkamayacağız.
Bunu yine alamayacağız ki biz. Adamlar gelecekler buraya.
Yok yok kanka kötü kötü ya. O Baron sonumuz olacak da.
Qiyana'yı keseriz belki. Aha Qiyana'ya bak kanka.
Ben yokum.
Qiyana'yı tuttum ben.
Ben yokum ki orada ölüydüm.
Ben arkadan shield atıyorum sadece.
Oradan sonra oyun biter ya galiba. Kaçın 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 kaçın.
Vayne'imiz yaşıyor da. Lan Q'ların hepsini kaçırdık ya. Allah da bizi bildiği gibi yapsın kanka.
Kale ya. Ah gitmeyecektin oğlum.
Devam devam Vayne devam. Hadi oğluşlarım hadi.
Atlamadım onu ya.
Go kanka go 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 go. Verdim shield'ı.
Sen değil misin? Sen ben nasıl biliyorum ya. Gel.
Oğlum ölüyordu lan çocuk. Hadi bir daha baron.
Şimdi alabilir miyiz Neş'i?
Bir daha baron kanka.
Bence de almayalım. Bırak bırak.
Go go go. Ha Qiyana yaşıyor.
Okey.
Alamayız. Qiyana geldi kanka yine. Var mı bir şeyin?
Tuttum tuttum. Allah. Şunu bir Q atacağım.
Kanka. Keşke Vayne'e verseydim shield'ı.
Ne yapıyor ya bu adamlar?
Hadi öl artık ya.
altmış C C.
Aman. Neymiş kanka bu oyun ya.
Tamam şimdi deneyelim.
Ya ne alamayacağız ki? Bu sefer de Nidalee doğdu.
Ne olur artık alalım ya şunu. <laughs> Oyuna bak ya kafayı yiyeceğim.
Nidalee doğacak kanka şimdi de. Bu sefer de Nidalee doğdu kanka. Ama go ya.
Öyle. Draven doğmasın yeter kanka. Nidalee zaten useless.
Ben tuttum Darius'u ama. Kanka.
Kanka bu çalacak biliyor musun?
Ha, nereye çalıyor kanka ya?
Aa yirmi dokuz can kaldı.
Nereye çalıyor onu? Yavaş çalsın. Yavaş çalsın kanka.
Orayı da kesersiniz umarım. Tamam çok güzel.
Tamam çıkak artık. Kanka bir şey diyeyim mi?
Evet evet evet. evet.
Go go go.
Oynarız oraya.
Öldü bu.
O troll o troll.
Go go öldü öldü. Kaçamaz. Gerek yoktu ultiye ama olsun.
Attım ultimi de uzaktan.
Hatta yani.
Kanka dedim ne olur ne olmaz ya.
Go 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 go. Shieldladım. Go go. E'sini atmamış mıydı?
Evet. Attı da korktu yani ondan sonra.
Full H P'ydi kanka çocuk. Go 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 devam kanka. Ben shieldlarım.
Allah adam bocaladı beni.
Kendimi shieldladım. Mid devam, mid devam. Aha Vayne de savaşıyor.
Kanka Vayne.
Ölmez ölmez go.
Hadi oğlum vur. Ah be oğlum öyle flash atılır mı ya?
Go kanka. Akali T P atacak. Yanlış yerden mi gidiyoruz ya?
Yok. Burası okey bence.
Sion'a atabilirim shield'ı belki. Vayne'e attım kanka shield'ı.
Ben zorlamaya çalışıyorum.
Ben arkadan sadece shield atacağım. Gel kanka shield'ım var.
Gördüm. Bir ara beni kesti.
Tamam olsun olsun.
Draven ölmüyor ya. Aa öldü.
Ay aldım kanka. Alamadım.
Çok güzel lan.
Oh be. Mid'den bitirir miyiz oyunu?
Biter mi? Biter belki.
Bilmiyorum ki.
T P'si var da.
Tamam direkt alalım. Ya da bilmiyorum biter mi?
Kanka olmazsa dönerken alırsın ya.
Kanka Vayne yok, bitmez ya. Nasıl bitireceğiz?
Sen al, sen al ya. İnhibitor alsınlar çocuklar.
Tamam. Ben alırım, ben alırım. Akali de gitseydi keşke ya.
Ben de.
Akali'nin bana yardım etmesine gerek yok.
İnhibitor alırdı evet, Akali gitseydi. Akali niye gitmedi anlamadım. İnhibitor alabilirlerdi.
Kafa atayım mı oraya ben?
Şöyle koşuyorum buradan da.
Kafamı duvara vurmasın çocuk ya. Vurdu kanka.
Vurdu valla.
Salaklık ettim, pardon.
Tam bu da öldü. Güzel trade, güzel trade.
Güzel trade değil ya. Biliyordum.
Ve
Flash mı attı bana o? Flash'la mı kesti? Kendime shield atmadım. Atsam da tek yiyecektim gerçi, yılan dişi var da. Pardon.
onun tipisi on altı saniye.
yüzde elli yüzde elli yapacak mıyız? İstiyor muyuz yüzde elli yüzde elliyi?
Valla ben istemiyorum normal şartlarda da aldık herhalde ya bunu.
Kanka aldık gibi harbiden ha.
Aynen aldık. Güzel ya, güzel.
Bir şey diyeyim mi sana? Bence bizim top'ı almamız lazım. Tek inhibitörle oyun bitmeyecek çünkü.
Kanka benim dönmem lazım.
Tamam.
Ama ilk önce. Siyonsuz var ya, hiçbir şey yapamayız.
Çıkalım kanka ya.
Kesti çocuk biliyor musun?
I Q'yu kaçırdı ama. Hı, bilmiyorum.
Çık lan oradan.
Buna yardım ederiz kanka ya.
Çıktı güzel.
Sıkıntı yok.
Tamam çıktı. Hatta bir tane Q atayım.
Akali şu an herkese tek atıyor ya.
Şunu ince ince keselim.
Dümdüz tek atıyor kanka çocuk.
Aynen. Beyin öldü.
Arkada bir şey oluyor. Gel yardım edelim. Şey var galiba.
Öldü o çocuk.
Oynar mıyız? Oynarız bence. Ama Sion'un T P'sini de bekleyebiliriz ya kanka.
Bence de Sion'un tipsini bekleyelim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şimdi işte zamanı.
Ben shieldlarım seni kanka, oyna.
Tamam, sıkıntı yok kanka. Şöyle ince bir geri yaptım hatta.
G'ye geldi bunun.
Kanka sen dikkat et. Hatta şöyle bir şey yapayım.
Tamam aldık.
Flash atayım. Şöyle bir atlatma şov yapayım.
Lan şunun time'ını bir tutturamıyorum ya. Bitti galiba oyun. Go go bitirelim go.
Yani.
Darius takılsın. Wave alıyor ama. Hmm.
Bu bile bitmez de çift inhibitor alırız.
Ejder de çıktı.
Galiba bilmiyorum.
Neymiş kanka bu oyun böyle ya. Yine ejder'e gidiyoruz ya.
Oyun asla bitmiyor ya.
Bu asla bitmiyor ya.
Elin A P'ye baksana, Atakan bin A P gösteriyor.
Buralara bir yere kesin sarktı kanka bu çocuk. Buralara bir yere sarkmış olabilir. Beni bekliyor bu. Onu.
Aha.
Allah beni bekliyor kanka çocuk.
Aa yemiş bu.
Şöyle eşek ya. Ha yedi yedi.
La bir şey söyleyeyim, bu da değişik oynuyor biliyor musun?
Ben biliyordum burada olduğunu ya onun. Bence bota gidelim. Mid'in hibe açık zaten.
Bence de bota gidelim.
Hatta bitiririz elli saniyede ya.
Dive atabiliriz ya.
Aynen dive atak.
Ben de çok tankım. Bunun G A'sı yok. Ona göre oynayalım.
Ama benim Daisy ne yapıyor?
Ya ben minyonlar, minyonları koruyabilirim aslında Daisy'yle. Önden salayım Daisy'yi. Biter ya yirmi saniyede.
Valla bence de biter. Yani buraya oynayabiliriz. Çok güzel lan. Arkadaşlar. Adamlar saldı herhalde oyunu, biliyor musun?
Ne niye ben ya? Güzel güzel. Keyifli bir oyun.
Aynen salmışlar salmışlar. Ah. Oyuna bak ya. Vallahi çok kötü oynadım öyle game'de de. Kazandık.
İyi döndük oyuna. Draven'ın late'i düşüyor bence arkadaşlar ya birazcık. Ya yine vuruyordu çocuk ama yerden sonra çok yapacak bir şey yoktu galiba çocuğun. altmış k vurmuş gerçi. Bayağı da vurmuş yani.